Merhaba Gary, yaralandın mı? Bir gün çöp toplama yok, değil mi? Gary hadi ama. Amber'ın ne dediğini hatırla. Gary, hayır. Kaldıraçın hala iyileşmedi. Aa, hareket edemiyor musun? Hey Tom, Gary'nin kaldıracı bozuldu.
Ooh. Oh.
Şimdi Tom'un garajına gidelim. Soruna bir göz atalım.
Mm.
Hmm, kaldıraç bükülmüş ve kol kırılmış.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Üst ışık da kırık.
Huh.
Merak etme Gary, Tom bir uzmandır. Kaldıracı değiştirmekle başlayalım Gary. İşte burada.
Mm.
Hazır mısın?
Mm. Mm. Uh. Yay!
Yeni kol mükemmel çalışıyor. Yukarıdayken Gary'nin yeni bir üst ışığa ihtiyacı var. Evet, bu o.
Mm.
Vay Gary, yeni gibi oldun.
Ah. Oh. Huh. Mm.
Tom, sorun ne?
Yay!
Aa, o kıskaç kancası Gary'nin çöp kutularını taşımasına yardım edecek.
Uh-huh.
Fazladan bir kola sahip olmak gibi. Artık işe geri dönmeye hazırsın. Hoşça kal Tom. Sonra görüşürüz. Bu ağır görünüyor. Daha dikkatli olmalısın. Neden fazladan kolunu kullanmıyorsun? Bak, bu harika ve daha eğlenceliydi. Kıskaçlı kanca işini kolaylaştırıyor. Her zaman doktor tavsiyesinin önemine uymayı öğrendiniz değil mi?
Selam Tom. Baloncuk mu yapıyorsun?
Yay! Mm-hmm.
Selam minik. Tom'un yardımına mı ihtiyacın var? Yenilmezler takımına mı katılmak istiyorsun?
Ha ha.
Tamamdır. Bakalım Tom bu sefer ne icat edecek?
Yay!
Muhteşem! Demir adam oldun.
Hmm. Mm.
Hadi çocuklar, araba şehrini kurtaralım. Biraz yavaşla. Hızlı gidiyorsun ve Tom sana yetişemiyor.
Oh. Oh.
Wow! Çevresindeki tüm metal nesneleri çekiyor.
Ha. Hey.
Bak, Edna'nın yardımına ihtiyacı var.
Ho ho ho.
İnşaat ekibi yeni bir bina dikebilmek için bu direk ve tuğlaları taşımak istiyor. Tabii ki senin süper mıknatısın sayesinde.
Ah! Ha ha.
Harika gidiyorsun.
Yo! Ha!
Dikkatli ol. Bu kadar şeyi aynı anda süper mıknatısında taşımamalısın.
Hi, hey. Eh.
Minik Rocky mıknatısa yapıştı. Hareket etmeyi kes minik demir adam. Olamaz. Minik Rocky onu havaya kaldırıyor. Bu çok tehlikeli. Bakamıyorum.
Wow! Oh. Ah! Ah.
Minik Rocky inmeye çok korkuyor.
Wow!
Tom, bir çözüm bulmalısın.
Oh. Mm.
Bir fikrin mi var?
Hey, hey.
Harika. Telekinetik ışın. Muhteşem. Acele et Tom. Kaybedecek vaktimiz yok. Aşağı inmelisin minik Rocky. Tom seni kurtarmaya geldi minik Rocky. Tom'a güvenebilirsin.
Hmm.
İşe yaradı. Hala bir süper kahraman olmak istiyor musun minik demir adam?
Mm-hmm.
Güçlerini Kerry ve Walter'a yardım etmek için mi kullanıyorsun? Süper güçleri kontrol altına almak zaman ister. Merhaba Tom. Aa, demek bitkileri suluyorsun. Merhaba minik. Sorun nedir? Ah, görünüşe göre minik gerçek bir örümcek adam olmak istiyor. Ona yardım edebilir misin Tom? Bir örümcek ağı tabancası mı? Zekice. Yeni gücünü deneme zamanı minik örümcek adam.
Olamaz. Minik Rocky'nin başı dönüyor ve aşağı inmeye korkuyor. Ona yardım edebilir misin Tom?
Uh.
Gerçekten de çok yüksek. Haklısın. Bak Tom, minik örümcek adamın bir fikri var. Endişelenme minik Rocky. Minik örümcek adam seni kurtaracak. Ama nasıl? Minik Rocky'nin güvenlice uçabilmesi için örümcek ağını mı kullanacaksın? Bu işe yarayabilir. Hazır mısın minik Rocky? Uç! İyi misin minik örümcek adam? Dayan! Olamaz. Görünüşe bakılırsa minik Rocky inişte sorun yaşıyor.
Mm-hmm.
Örümcek ağı parçalanmak üzere.
Eh? Mabadada. Ho ho ho.
Sorun nedir minik örümcek adam?
Kasana matata.
Bu kadar yüksek olduğunu bilmiyor muydun? Olamaz. Tabancan artık çalışmıyor mu?
Mm.
Endişelenme. Tom bir çözüm bulacak.
Mm-hmm. Ho ho ho.
Helikopter pervanesi. Mükemmel. Yolculuğa hazır mısın? Gözlerini aç minik örümcek adam. Manzaraya bak.
Teşekkürler Tom. Artık minik örümcek adam bu kadar yüksek bir yere tırmanmadan önce iki kez düşünür. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Walter'ın baş dönmesini yenmesi için helikopteri mi kullanıyorsunuz? Gördün mü minik örümcek adam? Sırf yardımcı olmak için kendini riske atmaya gerek yok.
Merhaba Matilda. Ne fırtınalı bir gün.
Mhm. Huh? Huh. Oh.
Sakin olmaya çalış. Bekle. Nereye gittiğine bak. Aa, hayır Matilda. İyi misin?
Hmm.
Tom, çabuk Matilda'ya yardım etmelisin. Devam et. Aferin. Şimdi ihtiyacın olan şey iyi bir garaj. Ne düşünüyorsun Tom? Evet, asıl sorunumuz burada. Ağaç sireni parçalamış.
Mm-hmm.
Ve jant kapağına bakın. Oldukça sarsılmış. Hadi başlayalım. Tamam Tom. Bozuk polis sireniyle başlayalım.
Oh.
Hey, hey, hey.
Aa, bu çok güzel.
Yay!
Woo. Oh.
Hmm.
Hayır, bu doğru siren değil.
Mm-hmm.
Hmm.
Merak etme Matilda, mükemmel sirenin geliyor.
Ah.
Bu kırmızı ve mavi olan bir polis arabası için mükemmel görünüyor.
Ha.
Mm. Mm-hmm.
Huh?
İşte oldu. Şimdi son bir şey. Jant kapağı.
Mm-hmm.
İyi ki o koruyucu gözlüklere sahipsin Tom. Yeni gibi oldu. Matilda, polis turuna devam etmeye hazır mısın?
Hmm.
Aa, fırtınadan hala korkuyorsun değil mi?
Hmm. Huh?
Aha!
Hey, hey.
Turun çekici. Matilda'nın şimşek çakmasını yakalamasına ve korkusunun üstünden gelmesine yardımcı olacak. Bunu yapabilirsin. Teşekkürler Tom. Güle güle. Bu fırtına acımasız.
Hmm.
Seni eylemde görelim.
Bak, yakaladın. Yıldırım artık o kadar korkutucu değil, değil mi? Güzel yakalayış. Aferin Matilda. Çok cesursun.
Merhaba minik Rocky. Tom'un yardımına mı ihtiyacın var? Aa, araba şehri minikleri arasında düzenlenen yarışa mı katılmak istiyorsun? Tom, bir fikrin var mı? Harika. Vay canına. Bu muhteşem. Minik Rocky, artık sen de diğer tüm minikler gibi sürebileceksin. Pekala, hadi yarışa gidelim. Herkes hazır mı? İşaretimle hazır ve başla. Hadi minik Rocky, çok iyi gidiyorsun. Bak Tom, Rocky burada ve görünüşe bakılırsa oğluyla gurur duyuyor. Başarabilirsin minik Rocky. Fakat bu da ne? Neler oluyor? Olamaz Tom. Sanırım tekerlekler kontrolden çıktı. Dikkat edin millet. Eyvah! Minik Rocky'nin yardıma ihtiyacı var. Birisi onu kurtarmalı. Hadi Tom, düşün, bunu başarabilirsin.
Ah. Hmm.
Bu senin fikir bulma ifaden. Tabii ya, süper kamyonu çağırmak için havai fişek kullanacaksın. İşte orada.
Hey.
Bir süper yarış arabası mı? Minik Rocky'yi kurtarmak için tam da ihtiyacımız olan şey.
Hmm. Hey.
Tekerlekleri tamir edelim.
Ooh. Uh. Uh. Uh-huh. Woo! Ho ho ho.
Aferin Tom, onu kurtardın. Pekala, bir yarışa daha var mısın minik Rocky? Ve başla. Aferin size süper kamyon ve Tom. İkiniz harika bir takım oldunuz.
Way! <laughs>